Merak etme, burada içine düşeceğin bir nehir yok. Bugün burada yaptıklarınla yüzleşmek zorundasın sadece. Bunun masum yüzü sebebiyle kimse ondan şüphelenmedi. Ama aslında masum görüntüsünün altında çok akıllı ve sinsi biri yatıyor. Lakşya, Swara ile evliliğinizin olmamasının sebebi Ragini'dir. Swara'nın annesiyle babasının ayrılmasının sebebi yine Ragini'dir. Ragini yüzünden Swara'nın adı lekelendi. Hayatının berbat olmasının sebebi Ragini'dir. İşte bugün bütün gerçekleri kanıtlarıyla birlikte anlattım sizlere. Bana inanıp inanmamak yine size kalmış tabii ki. Ama Swara masumdur. Suçlu olan ben ve Ragini'dir. Ve size bir şey daha söylemek istiyorum. Annem de bu işin içindedir.
Anne.
Sanskar, ne saçmalıyorsun? Çok sarhoşsun sen. Sana susmanı söylüyorum.
Amca, hani hatırlasana. Mahalleye kocasıyla gelen e, bir kadın vardı. O kadın aslında kötü biriydi. Annem ve Ragini Swara'ya zarar vermek için çağırdılar onu.
Hepsi yalan. Yapmadım ben öyle bir şey.
Eğer zamanında gelmeseydim Swara bugün aramızda olmayacaktı.
Sanskar.
Bir şey daha. Ben hepsi için çok üzgünüm.
Swara, benim yüzümden başına çok kötü şeyler geldi. Ben bütün ailemin önünde bütün yaptıklarım için senden özür diliyorum.
Hayır Sanskar.
Hayır, hayır Swara, hayır. Senin benim yüzümden kalbin kırıldı. Şimdi bu haldesin. Ama sana bir şey daha söylemek istiyorum. Ben seni sevmeye başladım Swara. Ne zaman, nasıl oldu gerçekten bilmiyorum. Neden seni bilmiyorum. Bu, bu, bu aşkın bir sonu olur mu? Bilmiyorum. Ama ben sensiz başka bir hayat düşünemiyorum Swara. Seni seviyorum Swara.
Ram, Sanskar'ı odasına götür, orada uyusun. Bu halde burada kalması iyi değil.
Gel Sanskar.
Hadi Sanskar.
Üzgünüm.
Hadi yürü.
Gel hadi.
Üzgünüm anne.
Hadi yürü.
Baba üzgünüm.
Aa, dikkat et Sanskar.
Ha.
Lakşi, Ragini'nin hesap vermesi gerekiyor.
Üzgünüm baba ama Sanskar çok sarhoştu. Onun söylediklerine inanamayız, öyle değil mi? Komiser Roy, biraz gelir misiniz lütfen? Söyler misiniz, Sanskar gelip size planı söylediği veya para verdiği zaman Ragini yanında mıydı?
Hayır. Ama o gün otele gelmişti.
Otele benimle geldi. Siz Ragini'yi daha önce hiç gördünüz mü? Ragini her zaman benim yanımdaydı baba.
Peki ya o kadınlar? Swara'ya o gün ne olduğunu söylediler mi?
Hayır.
Peki Swara kendine geldiği zaman kardeşinin kendisini öldürmeye çalıştığıyla ilgili bir şey söyledi mi?
Hayır, ben öyle bir şey duymadım efendim.
Swara'nın hastanede olması onun nehre itenin Ragini olduğunu göstermez baba. Belki Swara kendisi kayıp nehre düşmüştür. Ya da sadece numara yapıyordur. Seni durdurdum çünkü Ragini'ye bir şey soramazsın. Çünkü Ragini'ye karşı hiçbir delil yok. Eğer Ragini'ye bir şey sorarsan sonra haksız çıkarak utanmanı istemem.
Komiser Roy, senin gibi ahlaksız bir polisin görevden alınması için şahsen polis merkezine yazı yazacağım. Şimdi hepiniz gidin buradan.
Ragini, senin üzülmene hiç gerek yok. Gerçekler ortaya çıkar. Sen kafana takma. Ben senin arkandayım.
Lakşya'nın arkasındayım.
Hepimiz Swara'nın yalancı olduğunu biliyoruz. O Adarş'a bile iftira atmıştı. Bence Swara ve Sanskar büyük bir oyun çevirmeye çalışıyorlar.
Swara, seni korumak için herkesle savaştım. İkiniz de eşit söz hakkına sahip olun diye uğraştım. Kimseye ayrıcalık yapmadım, asla. Ama bugün Sanskar'ın yaptığından sonra ben bir karar verdim. Yarın sabah kararımı herkese açıklayacağım. O zamana kadar Swara diğerleriyle birlikte içeri gir.
Swara, herkes bana inanıyor. Sen yalnızsın. Ne yapacaksın?
Ben yalnız değilim Ragini. Gerçekler benim tarafımda.
Seni sevmeye başladım Swara. Seni seviyorum Swara. Bırakmayacağım, onu bırakmayacağım.
Neden yaptın bunu Sanskar? Bu çocuk neden böyle? Bugün yaptıklarına baksana. Kendi çadırını yaktı.
Oğlunla birlikte beni öyle bir rezil ettiniz ki bundan sonra kimsenin yüzüne bakamam artık.
Benim hiçbir suçum yok ki. Hepsi. Neden geldin sen?
Hata kimin olursa olsun. Ben abimin arkasındayım. Onlara ne ceza verirse bunu kabul ederim.
Yine neden geldin sen? Oğlumun hayatını berbat edince rahat etmedin mi? Kendi oğlumu bana karşı kışkırtmışsın. Bak kızım, sabah olunca bu evden git ve oğlumun peşini bırak artık.
Sanskar, ne yaptın sen böyle?
Demiştim.
Sen bana neler dediğinin farkında mısın?
Sadece gerçekleri söyledim. Ve ben seni gerçekten çok seviyorum. Swara'yı seviyorum.
Ragini, ağlamana gerek yok. Hepimiz senin yanındayız. Hı?
Teşekkürler Lakşya.
Ragini, söz veriyorum kardeşinin senden çaldığı gülümsemeni geri getireceğim. Ve her zaman yine gülmeye başladığın günde hayatımız yeniden başlamış olacak. Şimdi uyu. Çok yorgunsun. İyi geceler.
Suçlu olan ben ve Ragini'dir. Lakşya, Swara ile evliliğinizin olmamasının sebebi Ragini'dir. Swara'nın annesiyle babasının ayrılmasının sebebi yine Ragini'dir.
İmdat! İmdat! İmdat!
Ragini! Ragini! Ragini!
Lakşya! Lakşya kurtar beni.
Sakin ol Ragini. Ben buradayım, sana bir şey olmaz. Bunu kim yaptı? Sana ne oldu?
Mutfağa gitmiştim. Su içecektim ve biri... Biri bana doğru bakıyordu. Bir anda ışık söndü ve biri arkamdan bana saldırdı Lakşya. Biri saldırdı.
Her şey düzelecek. Bir şey olmayacak.
Lakşya, Adarş, buldunuz mu?
Hayır baba, buradaki...
Demek bu Ragini'ye saldıracak kadar aşağılık bir adam.
Yüzünü görebildin mi? Kim olduğunu gördün mü?
Hayır anne. Bana arkamdan saldırdı o.
Git ona su getir.
Ne oldu?
Kaçmış.
Ama arkasında bir delil bırakmış.
Olamaz. Bu bilekliği doğum gününde Sanskar'a ben hediye etmiştim.
Hayır anne, bu olamaz. Anne, Sanskar böyle bir şey yapmaz.
Ragini, yalana inanmak isteyenler inanabilir. Ama ben inanmıyorum. Biz oyun oynamasak bile oynandığı zaman anlayabiliyoruz. Yeter. Yeter artık. Sanskar bunun hesabını verecek. Onu mahvedeceğim.
Lakşya, Lakşya. Hayır Lakşya, Lakşya. Yine yanlış anlıyorsun. Sen de Sanskar'ı tanıyorsun. Sanskar böyle bir şey yapmaz Lakşya. Swara, Swara söylesene. Söyle herkese. Sanskar'ın odasındaydın sen. Uyuyordu. Söylesene, neden susuyorsun Swara? Swara.
Bu saatte. Aa, Swara. Evet Swara. Swara? Ne oldu? Alo? Eh, yanlışlıkla aradı herhalde.
Lakşya, Sanskar senin abin. Onun çocukluğunu biliyorsun sen. Sen söyle Lakşya. Sanskar neden Ragini'ye böyle kötü bir şey yapsın?
Yenge, acını anlayabiliyorum. Oğlunun bu kadar aşağılık bir şey yapacağına inanmıyorsundur tabii.
Hayır.
Ben de inanmazdım. Ama o deli numarası yaparak hepimizi mahvetmeye çalıştı.
Bu oyunu daha ne kadar sürdürecek? Ama bugün bunları göz ardı edemem. Bugün yaptıklarını ömrüm boyunca affetmeyeceğim.
Lakşya dinle, Lakşya!
Lakşya.
Hayır baba. Bugün olmaz. Sanskar'ın hesap vermesi gerekiyor.
Bunlar çok kötü. Ne yapsam? Kime söylesem? Oh, ah. Şomi.
Sanskar uyan! Kalk Sanskar! Bundan anlamazsın.
Sen delirdin mi?
Şu sarhoş numarasını kes artık ve hemen benimle geliyorsun. Bugün bütün suçlarınla yüzleşeceksin.
Ne suçu?
Ne biçim insansın sen? Yaptığın iğrenç şeyden sonra ne cüretle benimle böyle konuşabilirsin?
Ne yapmışım ben?
Kes şu masum numarasını. Çünkü Swara'yla yalanlarınız umurumda bile değil artık. Hepsinin artık bir yalan olduğunu biliyorum.
Yeterince dinledim seni. Git buradan hadi.
Seni almadan bir yere gitmiyorum.
Tamam, geliyorum. Yakamı bırak ama.
Gel o zaman.
Anne, bu saatte. Alo?
Alo. Şomi, çabuk kalk yanıma gel. Önemli bir şeyi konuşmalıyız.
Ne oldu anne? Bu saatte ne konuşmak istiyorsun? Her şey yolunda mı?
Sen gelsene buraya. Dinle. Dikkat et. Kimse görmesin.
Peki tamam.
Ne oldu anne? Neden gerginsin?
Şomi, Swara aradı. Sanırım yanlışlıkla aradı. Maheshvarilerin evinde yine ortalık karışmış.
Nasıl karışmış?
Dinle, bunları kimseye söyleme. Boşu boşuna perişan olmasınlar.
Peki.
Yüce Tanrı aşkına. Torunum. Bu nasıl oldu Şarmişta? Önce Swara'nın evlenmeden bir erkekle kalmasına izin verdin. Bu günaha göz yumdun. Yine kızının yaptıklarını saklıyorsun. Bu da günah değil mi?
Şarmişta, böyle büyük bir olayı saklayacak mıydın?
Şekar...
Kes sesini. Seni dinlemek istemiyorum. Gel anne. Gel.
Anne, ben de gidiyorum.